Gitti mi Yılmaz Bey'im?
Gitti gitti.
Allah hayırlı işler nasip etsin.
Amin. Ne var? Kıyamet kadar işim var Sultan, söylesene ne var?
Vallahi ben sana bir şey diyeceğim hanımım. Yusuf Bey'ime takım yetiştiremez oldum. Bağ evinden 2 bavul geldi malum ama ötekiler orada kalmış. Çoraptı, gömlekti yıkayacağım diye evin işinden kesiyorum vallahi.
Ne var bunda? Gönderiveriz Murat'ı, nesi var nesi yok alır gelir. Hayret.
Hanımım, şimdi ben şey diyecektim. Murat'ın işi başından aşmış. Geleni getir, gideni götür, çarşı pazara koş. Vallahi o anahtarları günlerce yanında taşıyor. Sonra gidiyor, bilmiyor da ne kadar lüzumsuz şey varsa alıp geliyor. Ben de perişan oluyorum Yusuf Bey'imi donatacağım diye.
Ne yapayım yani Sultan? Ne istiyorsun?
Sen şimdi anahtarları bana ver. Ben birini bulurum, bağ evine gönderirim. Olmadı kendim gider toparlarım.
Ah. Ay yok yok dur. Yusuf'a danışalım bir kere.
Vallahi sen bilirsin. Yarın yeni kıyafet deyince ben karışmam.
İyi ya, al bakalım. Gidin alın ne lazımsa.
Geldin mi kız?
Geldim teyze. Geldim de kafama güneş geçti. Her yeri talan ettim ama bir işe yaramadı.
O yaramadıysa başkası yarar.
O ne demek teyze? Ne demeye çalışıyorsun sen?
Ben sana Yusuf'un anahtarı bende demedim mi? İşte bağ evinin anahtarları.
Teyze, sen hükümet gibi kadınsın.
Sen burada bekle beni. Hayır canım, evden öyle söylediler. Tek başıma girecekmişim. Yusuf Bey kızıyormuş galiba.
Doğru. İzinsiz içeri girilmesine kızar Yusuf Bey. Siz buyurun.
Gidebiliriz. Çok bekletmedim inşallah.
Yok. Nasıl? Güzel mi içerisi?
Fena değil. Normal ev işte, bir esprisi yok.
Sen bekar olandın değil mi?
Evet, niye?
Yok canım, meraktan sordum.
Hadi geç kalmayalım. Meğer bu Yusuf ne becerikliymiş. Teyze, o evindekileri bir görsen. Taşa can vermiş sanki. O kuşlara bir dokunsan uçacak gibiler. Hepsini ince ince işlemiş. Çok şaşırdım.
Görmesem de olur. İşlemiş de ne olmuş?
Öyle deme teyze. Bak ben nakış yaptım, bezeme yaptım. Çömlekten de anlarım. Bu ince iş. İnsanın ruhunun inceliği eline yansır. Çok zor zanaat.
Bu mu yani? Bu yani öyle mi? Ben o anahtarları almak için 40 takla atayım. Kuşumuş, böceğimiş, üzümümüş, börtüymüş. Bu.
O kadar değil efendim. Bak bunu bağ evinden aldım.
Kız, ya anlarsa?
Bırak şimdi onu. Bak. Bu yemeği işaretlemiş. Seviyor belli ki. Akşama bunu yapacağız.